Merhaba. Hani hep duyarız ya, bir ülkede işler kötü gidince hemen fatura dış güçlere kesilir. Peki bu gerçekten durumun açıklaması mı, yoksa ustaca kurgulanmış bir siyasi oyun mu? Bugün işte bu dış güçler oyununun perde arkasına bakıyoruz. Ama bütün bu siyasi oyunların ötesinde, her şeyin temelinde yatan ve göz ardı edemeyeceğimiz bir şey var: İnsanların yaşadığı gerçek acılar. Kaynağımız da bunu çok net bir şekilde vurguluyor. Açlık, işsizlik, umutsuzluk. Bunlar öyle kağıt üzerindeki rakamlar falan değil. Bunlar milyonlarca insanın her gün iliklerine kadar hissettiği somut dertler. Ve genelde bütün hikayeyi başlatan kıvılcım da tam olarak buradan çıkıyor. Şimdi gelin gözümüzde bir sahne canlandıralım. Hepimizin çok iyi bildiği bir sahne bu. Ekonomik sıkıntılar artıyor, insanlar geçinemiyor, temel ihtiyaçlarını bile karşılayamıyor ve en sonunda ne oluyor? Seslerini duyurmak için sokaklara çıkıyorlar. İşte bu, kaynağımıza göre dünyanın pek çok yerinde defalarca izlediğimiz o tanıdık hikayenin başlangıcı.
Peki bu anlattığımız teori pratikte nasıl işliyor? Kaynağımız İran'dan çok çarpıcı, çok somut bir örnek veriyor. Halk artan yoksulluğa isyan edip protestolara başlayınca yönetimin başındaki ruhani lider Hamaney ne yapıyor dersiniz? Nerede yanlış yaptık demek yerine en kolay yolu seçip parmağıyla o tanıdık hedefi gösteriyor: dış güçler.
İşte en kritik soru da tam burada karşımıza çıkıyor. Bu dış güçler söyleme, o anın paniğiyle ortaya atılmış basit bir bahane mi, yoksa arkasında çok daha planlı, çok daha bilinçli bir strateji mi var? Gelin şimdi bu tekil örnekten bir adım geri çıkalım ve bu siyasi taktiğin kendisine, yani oyunun kendisine daha yakından bakalım.
Ve evet, tam da bu noktada işin rengi değişiyor. Çünkü kaynak makale bu durumu rastgele bir tepki olarak değil, bilinçli bir yönetim tekniği olarak tanımlıyor. Yani adım adım uygulanan, neredeyse bir el kitabı olan bir stratejiden bahsediyoruz.
Ve bu stratejinin adımları şaşılacak kadar öngörülebilir. Kaynağın anlattığı bu suçlama zinciri hep aynı şekilde işliyor bakın. Ekonomi mi çöktü? Sorumlu dış güçler. Halk sokağa mı döküldü? Onlar kesin ajandır. Eleştirel sesler mi yükselmeye başladı? Ha, işte onlar da provokatörler. Sürekli başa saran, hiç şaşmayan bir senaryo bu.
İyi ama neden bu kadar çok yönetim bu yola sapıyor? Yani bu dış güçler kartını oynamanın asıl amacı ne? Kaynağımız bu sorunun cevabını üç temel başlıkta topluyor. Gelin şimdi onlara bakalım.
İşte bu üç madde aslında bütün oyunun bir özeti gibi. Birincisi, halkın biriken öfkesi, asıl sorumlu olan yönetime değil, hayali bir düşmana yönlendiriliyor. Yani bir nevi dikkat dağıtma operasyonu.
İkincisi, yönetimi eleştiren her ses anında hain, ajan gibi etiketlerle suç haline getiriliyor. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, yönetim bizim bir suçumuz yok diyerek hesap verme sorumluluğundan tamamen sıyrılıyor.
Peki bize bu masal anlatılırken perdenin arkasında neler gizleniyor? Bu dış güçler bahanesinin üzerini örttüğü asıl gerçekler ne? İşte şimdi kaynağın işaret ettiği o gerçek sebeplere, yani insanların acılarının asıl kaynağına odaklanma zamanı.
İşte tablo bu kadar net aslında. Bir tarafta bize anlatılan masal var, diğer tarafta ise hayatın ta kendisi, acı gerçekler. O yaratılan dış düşmanlar paravanının arkasında aslında düpedüz kötü yönetim yatıyor. Ajan ya da provokatör diye hedef gösterilenlerin sesi ise aslında yolsuzluğa ve adaletsizliğe karşı bir feryat. İki resim arasındaki uçurum gerçekten de çok derin.
Kaynağımız bu durumu çok güçlü bir metaforla açıklıyor. Dış güçler masalı diyor. Gerçeğin üzerini örten bir battaniye gibidir. Bu battaniyenin altında ise kötü yönetim, adaletsizlik ve yolsuzluk gibi ülkeyi içten içe çürüten her şey gizlenir.
Peki bu karamsar tablodan bir çıkış yolu yok mu? Kaynağımıza göre evet var. Ama bu çıkış yolu bildiğimiz türden bir güç değil, bambaşka bir cesaret gerektiriyor. Gelin neymiş bu cesaret, ona bir bakalım.
Kaynağımıza göre gerçek güç ve özgüven tam da burada kendini gösteriyor. Eleştiriden korkmamakta. Sorulan sorulardan, hesap vermekten kaçmamakta. Hatta tam tersine eleştiriyi bir saldırı olarak değil, kendini düzeltmek için bir fırsat olarak görebilmekte. İşte asıl güç bu.
Ve kaynağımız bütün bu analizi aslında her şeyi özetleyen şu çarpıcı cümleyle noktalıyor. Asıl cesaret suçu başkalarına atmak değil, aynaya bakıp biz nerede yanlış yaptık diye sorabilmektir. Biz de bu analizi zihnimizde dönüp duracak bir soruyla bitirelim. Peki ya bu suçlama oyunu bir gün biterse ne olur? Bir yönetim bahanelerin arkasına saklanmaktan vazgeçip aynaya bakmaya karar verdiğinde o ülkede, o toplumda neler değişir?